Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi
Süre keşke bu oyunda süre olmasaydı daha iyi olacaktı ama süre var arkadaşlar. Bu arada kılıcımı beğendiniz mi? Evet, evet. Noel Baba. Bakın arkadaşlar, böyle bir sürü kılıçlarım var benim. Böyle bakın. Böyle kılıçlarım var işte. Hoppa. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Niye böyle şey oluyor ya? Birazcık ekran kaydından dolayı kasabiliyor. Özür dilerim. Karakterime birazcık bakım yaptım. Daha iyi oldu. Şöyle arkadaşlar, ben örümcek adamım. Bakın arkadaşlar. Oyunda bile örümcek adamlık yapıyorum. <laughs> Bakar mısın? Geçmeye çalışıyorlar, geçemiyorlar. Şöyle bir size kılıcımı göstereyim arkadaşlar. Kılıcım çok güzeldir. Bayağı bir iyidir. Fiyatı 5000 elmas. 5000 elmas, 6000 elmasa da var bundan ama normalde 10.000 K var arkadaşlar ama ben bunu 5000'e markette satın aldım arkadaşlar. Mutlu musun? Güzel, iyi mi desiniz bana. Mükemmel başarı sağlıyor. Çok mükemmel. Beğenerek kullanıyorum. Eğleniyorum da. Evet. Evet, hadi. Hadi geldiği anda, geldiği anda, geldiği anda zıplayacağım. Oy. Böylece geldik bulunmaktadır. Evet, karanlık bölge mi? Yes be arkadaş. Bu kılıcın adı karanlık kılıç. Bu bölge de artık karanlık bölge arkadaşlar. Bunun adı gel karanlık bölge, mükemmel bir bölge. Benim en sevdiğim yani o bölgelerden biridir. Biridir. Bana haber vermedi yalnız arkadaşlar. Top sana geliyor diye. Haber mi haber vermedi. Bir şey söyleyeceğim. Bunu ben mi yapıyorum lan? Karakterim geldi. Karakterim. Oğlum birisi bana asmıyor lan.
Arkadaşlar birisi bana niye atmıyor? Acaba <laughs> benden korktukları için mi? Ha ha. Oğlum. Lan oğlum. Arkadaşlar ben Sempatico'nun hani kılıklara giriyor ya. İşte onun sesini çıkartabiliyorum. Lan oğlum. Lan ekmeğe zam geldi lan. Bak gördünüz mü? İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Uy. Ayşe abla bir tane sepet yolladım sana. Fatma abla gönderiyorum. Çikolatalı fıstıklı dediğin gibi. Birazcık da çikolata gönderiyorum sade. Güzel mi tatları? Bence güzeldir. Diyorum. Ablacığım, yavrucuğum. Sakin olun oğlum. Sakin olun. Sakin. O arkadaşlar ya. Orayı görmedim. Yemin ederim görmedim. Arkadaşlar kılıcımı buraya koydum ya. Bakın azıcık görünmüyor. Işık olmasa hiçbir ışık. Hayalimdeki kılıç arkadaşlar. Şu mavili arkadaşlar. Hayalimdeki. Evet. Dostum. Demir. Demir öldü arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar böyle genellikle oyunların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. 91 aboneyiz, çok üzücü. Kaldık yani arkadaşlar. Hesabı bırakmayı düşünüyorum. Çünkü 100 abone olamıyoruz. Kaç hafta oldu arkadaşlar? Kaç hafta oldu? 100 aboneye ulaşamadığımız için. Yani ben de bunu düşünüyorum yani arkadaşlar. Özür dilerim ama yani. Burası nereydi oğlum ya? Yeah. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. On on on. Tiki tiki bam. Hayya hayya ay. Oh. Arkadaşlar şimdi Türk Hava Yolları uçmaktadır. Oy, hava kafalı. Adamım. Ceylan 300 adımım. Şşt, biraz bal, biraz zencefil. Orasına bak. Kızı gecelerde skara gergedan. Para mermelat. Şakil arasına bak. Ceylan 300'de bir de bir. Mermelat.
Arkadaşlar ben kılıçla edit de yaparım yani. Sıkıntı yok babam. Aman dikkat. Noel Baba. Arkadaşlar hepinizin 2000 yeni yıl kutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Sizi seviyorum bunu. Bırakın. Arkadaşlar yeni yılda üzücü şeyler olabilir yani. Hesabı bırakabilirim o yüzden. O yüzden şey dedim. Yoksa yani. Geliyorum. Hadi bu da 5 oy. Ben de buna 5 oy verdim arkadaşlar. Şu an en yüksek bu. Evet, bu kazandı. Arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bundan buna. Oha lan. Arkadaşlar süper güçler nasıl kullanılıyor? Bir yorumlara yazar mısınız? Arkadaşlar bak sizlere yemin ediyorum kamera arkasında ben öyle bir iyiydim ki nedense kamerada çok kötüyüm ya. Ben kamerada niye öyle kötüyüm? Arkadaşlar ben gerçekten çok iyi biriyim. Lütfen bana inanın, gerçekten öyle birisiyim ben. Oyuna başlar başlamaz ölen o kişi. Ben. Benim adım Michael. Soyadım Jackson. Arkadaşlar GTA 5. GTA 5 Online. Arkadaşlar burada beni hiç kimse göremez. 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 Burada beni hiç kimse göremez. Göremez. Burada beni hiç kimse göre... Oh. I is I is I is my is U U U U U U U. Yıldırım. Anım fight in the fight in the fight. Oy. Arkadaşlar, babalar sözünü tutar, hazımlar lafını yutar. Bizimle oynam. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler bana. Vallahi ben yaptım arkadaşlar. Babalar sözünü tutar. Hazımlar lafını yutar. Tahta oturuyorum arkadaşlar.
Ya oğlum. Oy. Oy. Tahta oturdum. Son dakika haberle karşınızdayız. Don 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 don. Na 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 na. Woo woo woo. Uy, babalar sözünü tutar. Hazımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Evet. Uy, uy. <laughs> Arkadaşlar 1 milyon çarpı 1 milyon kaç eder? 1 milyon. 6 milyon çarpı 6 milyon kaç eder? Yorumlara yazın. 6 milyon kere 6 milyon ha. Çarpı derken yani şey çıkartmayın. Çarpın. Arkadaşlar. Oh, oh, çiki çiki pow, I is my own. Uy, babalar sözünü tutar. Babalar sözünü tutar. Oy arkadaşlar, kılıcı yeni aldım. <laughs> Karanlık kılıç. Karanlık kılıçlar vardı rüyamda. Aşık cesetler vardı rüyamda. Arkadaşlar merak etmeyin. Şeyin de gelecek arkadaşlar, neydi? Minecraft'ın yeni bölümü de gelecek. Yeni yılda gelecek ama arkadaşlar. 2024'te gelecek o. 2024. Yani Survivor. Yani Minecraft'taki Survivor açılıyor arkadaşlar. Şaka şaka. Siz de buna inandınız yani, o kadar da salak birisi değilsiniz. Yani özür dilerim, size salak demedim ben. Yanlış anlamayın. Salak demedim ben. Ya ben size salak demedim. Arkadaşlar. Oy. Oy. Son dakika haberle karşınızdayız sayın seyirciler. Evet. Evet. Kim kazanacak derken karanlık şey kaybediyor. Olamaz. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Beast. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Beast. Ay, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Beast. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Beast. Oh, Mr. Beast.
Hükmeden biziz. Hayatı kurtaran biziz. Hep biziz. Hep biziz. O kişi biziz. Dağları aşar. Hayatı kaşar. Biziz o. Biziz. Dağları aşan. Dağları kaşıyan. Ömürleri yıkan biziz o. Bu şarkıyı kafamdan sallıyorum. Sakın inanmayın. Uy, babalar sözünü tutar. Oğlum çocuğun ne günahı vardı ya? Çocuğun günahlı bıraktınız. Of of of, elmaslar elmaslar. Gel gel gel. Babana gel. Babana oğlum. Senin baban benim lan. Arkadaşlar özellik nasıl kullanıyor? Yorumlara yazar mısınız? Lütfen, ben bilmiyorum ya. Arkadaşlar ben de kılıcım o mükemmel. Kesin benim kılıcım mükemmel özellikleri vardır. Niye yani olmuyor ya? I'm ready to find, want to find, find. It's been away away. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni yılınız hepiniz kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben artık o Türk neydi? O Türk neydi ya? O Türk işte yılbaşı şeyini seyredeceğim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Siz de seyredin. Bay bay.